Hararet yapan aracın radyatörünü söktük. Radyatörün tıkalı olduğuna %100 eminim. Açıp içini görmek istiyorum. Radyatörü söktük arkadaşlar. Termostat açıyor. Devirdaim pompası yeni. Ama araba sıkışık trafikte hararet yapıyor. Radyatör motoru soğutmaya yetmiyor. Radyatörümüz yerde arkadaşlar. Şimdi üstte iki tane cıvata var. Söktüm onları arkadaşlar. Şöyle bastırıyorum. Ayağımda korumaya aldım onları. Şuradaki perçinleri şuradan başladım. Buraya kadar açtım. Şimdi biraz daha açıp içini göstereceğim size. Şu anda Hamido kameramanım oldu. Çünkü tek elle yapılacak bir iş değil. Normalde biliyorsunuz her işi tek elle yapıyoruz da. Perçin açmak kolay değil. Bu radyatörler şişlenmiyor arkadaşlar. Alüminyum radyatör olduğu için direkt yenisi takılıyor. Eskiden bakır radyatörleri direkt şişlerdik. Hamido şuraya da gel. Gel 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 gel. Şimdi zorlasam da açılır herhalde ya. Ya Allah. Hamido'dan kamerayı devraldım arkadaşlar. Çamurları görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu deliklerden su nasıl geçsin de aşağıya kadar insin, soğusun. Şöyle tam göstereyim arkadaşlar. Tahminimde yanılmadım. Maalesef ki maalesef arabanın su radyatörü tamamen tıkanmış. Tıkanınca arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şu şekilde motordan sıcak su girer buraya. Tut Hamido. Aşağıya kadar süzülür süzülür pervane ve dışarıdan gelen hava vasıtasıyla motor sıcak su soğur. Şuradan da devir daima doğru gider arkadaşlar. Devir daimden tekrar motor döndürür döndürür radyatöre gönderir arkadaşlar. Ve bu tıkanıklıkta tabii ki maalesef ki maalesef motor suyu soğumuyor, araba hararet yapıyor.
Tabii ki arkadaşlar bunun tıkalı olmasından ziyade bir de zamanla radyatörün ön tarafına arkadaşlar toz, toprak geliyor, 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 geliyor ve tıkanıyor. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hamza vur bakayım havayı. Vur. Yakından vur, yakından, yakından, yakından. Hızlı hızlı sağa sola tırpanla, tırpanla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Teknorot VK radyatörü de yapıyor. Artık bu arabanın hararet yapma gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Bitti o iş. Bitti.